Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. E, caddeye cephe e, iki tane bağımsız bölüm olan villalardan bir tanesini tanıtacağım. Ön cephe e, değerli arkadaşlar. Villamız üç artı bir açık mutfaktır. Akıllı sistem e, hazırdır. Tabi takılmamış, yani isterse müşterimiz akıllı sistemde takılacak. Tabi eksikleri var. Eksikleri olmasına rağmen ben bugün bir tanıtım yapmak zorunda kaldım. Genelde arkadaşlarımız da paylaşıyor. iki milyon, üç milyon, dört milyon. Ben hep ucuzdan gidiyorum. Ee, yani sürümden kazanmaya çalışıyorum. Siz değerli dostlarımızı da ev sahibi yapmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, hemen e, villamız e, ikili olduğu için ikisinin de girişi burada. Tabi bölme yapacağız araya. E, ara kısmında herkesin girişini ayıracağız. Yani bağımsız giriş yapacağız. Ön tarafında çok güzel e, az da olsa ufak bir bahçemiz var. E, varanda alanımız da bu şekilde. Caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Caddeye cepheyiz. E, site değil burası, sadece iki tane villadan oluşuyor. E, şeyde de granli boya kullanmış. E, ısı ses yalıtımı da yapmış. E, tabii eksikler var. Hemen binanın ön cephesinde de kamera kayıt e, şeyleri de mevcut. Çelik kapımıza doğru gidiyoruz. E, salonumuz çok geniş değerli arkadaşlar. Salon gerçekten çok geniş. E, tabii e, gönül isterdi ki salona girdiğinde bir hol falan olması gerekiyordu. Tabii projeyi bu şekilde değerlendirmiş. Proje bu şekilde. E, zemine güzel granit malzeme seçmiş. Orta yerinde siyah kuşak e, şerit olarak vermiş. E, sade bir e, görüntü. Yani e, boya rengini de güzel seçmiş bana göre. Çok cafcaflı değil. E, taban kısmına da spot lambalarla ankesit gri boyayla boyatmış. Hemen ön tarafta bir Fransız e, yani sürme kapımız var. Bir de penceremiz var. Mutfak da kısmen ayrı gibi duruyor. Yani çok böyle orta yerde kalmıyor. E, mutfak da güzel. Buzdolabı yeri, e, bulaşık makinesi yeri, e, set üstü ocak, e, dablumbaz, fırın, mikrodalga yerleri mevcut. Çok kullanışlı bir e, şey. Çimstone'dan e, bankoyu kullanmış. Yani çimstone doğal taş, e, granit evye kullanmış. Tabi vitrifiye malzemeyi de e, müşterinin tercihine bırakmış. Hemen yan tarafta da sadece e, bir e, lavabo yerimiz mevcut. Arkadaşlar yani klozet e, yerimiz mevcut. E, ihtiyaçtır çünkü salonda oturuyorsunuz, bahçede oturuyorsunuz. Bir tuvalet olması şart. E, kalorifer tesisatları konulmuş. E, çıkışları dışarıya verilmiş. İki tane bağımsız bölümden bahsediyorum. Biri tam kör noktaya düşüyor. Arka cephe. Şu anda biz caddenin üzerindeki yeri tanıtıyoruz. Tabii fazla konuşuyorum. Şey yapamadım. Fiyatı da söylemedim. Bu güzel villamızın fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. bir milyon iki yüz elli bin T L. Değerli dostlar, şimdi anlıyorum gerçekten fiyatlar şişik.
Yani çok yüksek. üç milyon dört milyona ben de tanıtıyorum. Tanıtırken de üzülüyorum. E, tabii bunlar bizim elimizde değil. E, mal sahibi ne isterse biz ona göre e, sunumumuzu yapıyoruz. Tabii e, eleştirileri de alıyoruz. E, hakikaten bazı insanlarda da para var yani. üç milyonluk yeri de satıyoruz. dört milyonluk yeri de satıyoruz. Ben özellikle hani e, güzel insanların bütçesine göre e, yer bulmaya çalışıyorum. Bu da doğaldır, normaldir. Yani bir milyon iki yüz elli bin lira bu villaya çok değil. üç artı bir caddeye cephesiniz. Çarşıya, pazara, ulaşıma, alışverişlere yakın bir konumdayız. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yukarı çıkacağım. Ee, siyah mermer kullanılmış, ankesit gri alüminyum korkulu kullanmış. İşte e, yani bana göre güzel bir sistem. Özellikle çok çatafatlı değil. Yani renk seçimini güzel yapmış. Beyaz her zaman iyi oluyor diye düşünüyorum. Birinci kata gelirken hemen karşımızda bir banyo var. Banyoda e, geniş, ferah. E, tabii e, vitrifiye malzemesi kullanılmamış. Penceremiz de var banyoda. Hemen buraya bir duşakabin gelecek. Klozet burada. E, Hilton dolabımız da burada olacak. Bunları da müşterinin tercihine bıraktık. Şimdi birinci odaya geçiyorum. E, son derece geniş, ferah bir oda. Evet. Dediğim gibi panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Yola cepheyiz. E, boya rengini güzel seçmiş. E, beyaz her zaman evi hem güzel gösteriyor hem geniş gösteriyor. Gene tavanlarda spot e, ışıklar konulmuş. Kapılar güzel, lake kapılar. Pervazları ankesit griden kullanmış. İkinci odaya geçiyoruz. İkinci odamızda aynı bu şekilde balkona çıkışımız var. E, sürme kapı. Yanlara da sabit camlardan konulmuş ışık açısından. E, güzel düşünmüş. Yani e, bana göre hoş bir yer. Tabii e, şimdi çatı kısmına çıkacağız. Müştemilat kısmına. Müştemilat kısmına giderken gene siyah mermerlerimiz mevcut. Ankesit gri e, alüminyum korkuluklarımız mevcut. E, çatıdaki odanın yüksekliği de çok iyi. Gene aynı proje aşağı yukarı. Hemen e, şey karşımıza ilk banyo geliyor. Banyo gene e, az önceki tanıttığım, yani orta katta tanıttığım banyonun aynısı. Dediğim gibi temper cam gelecek, klozet, e, Hilton dolap artı şofben yerimiz de mevcut. Yani istenilirse şofben de kullanabilirsiniz. E, çatıdaki odaya geçiyorum şimdi. Çatı katındaki oda yaklaşık e, yirmi beş metrekare. E, son derece güzel. E, tabii genelde bazıları bordeks yapıyorlar, bazıları sandviç panel yapıyorlar. E, Mekin kardeşim de buraya e, lambiri kullanmış çatının üst kısmına, spot lambaları da vermiş. Ses ve ısı yalıtımını da yapmış yani. Hiçbir şekilde şu anda burada çok e, serin bir şekilde duruyor. Yani e, ısı yalıtımını yapmış.
Şimdi e, buradan da teras kısmına çıkıyoruz. Arkadaşlar terasın, e, odanın içinden terasa çıkışımız var. Terasımız zaten yaklaşık yirmi beş metrekare. yirmi beş metrekare güzel bir teras yapmış. Burada mutfak tesisatını da koymuş. Yani istenilirse buraya bir mutfak tezgahı atabilirsiniz. Barbekünüzü kurabilirsiniz. E, otuz üçe otuz üç bir kalebodur malzeme seçilmiş. E, tabii kalorifer petekleri var. E, çıkışlar dışarı verilmiş. Şurada e, Sinan Bey, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Burada denizi de görebiliyorsunuz. Tabii hava hem rüzgarlı hem biraz puslu. Karşı tarafta da deniz var. Yani denize mesafemiz buradan e, gitmeye kalkarsak bir buçuk kilometre mesafedeyiz İmbat koyuna. Altınkum'a e, gitmeye çalıştığımızda e, dört buçuk kilometre değerli arkadaşlar. Çatıdan da bahsedeyim. Hemen e, sandviç panel kullanmış pergüle kısmına. Tabi isterseniz buraya katlanır cam da yapabilirsiniz. Kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Bana göre e, bu fiyatlara kalmadı. Hakikaten kelepir diyebilirim. Çünkü fiyatlara baktığımda mesela e, iki buçuk, üç milyon, dört milyon, hatta enteresandır, bir yere gittim yedi, yedi milyon T L fiyat istedi. Yani gerçekten şişirdiler. Dedim artık bu fiyatları kaldırmıyor. Ben de elimden geldikçe Sinan kardeşimle beraber e, yani canımızı dişimize takıp siz değerli dostlarımıza uygun yerler bulmaya çalışıyoruz. E, şeye bakınca da, satışlara bakınca da hakikaten e, bu aralar satışlarımız da iyi. Çünkü e, uygun yer paylaştığın zaman insanlar tarafından tercih ediliyoruz. E, dolayısıyla e, Miraç Emlak olarak her gün e, değişik bölgede, değişik mahallede sizlerle e, bir araya geliyoruz. Adeta Didim'i sizin evinize taşıyoruz. Yani Didim hakkında bilmeniz gereken bütün detayları anlatmaya çalışıyoruz. Nacizane sürçülisanımız varsa da affedin. Ee, dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın e, değerli arkadaşlar. Bu yerin fiyatını da tekrarlamak istiyorum. Bu güzel yerimizin fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. bir milyon iki yüz elli bin T L. Tabii bu liste fiyatı. Yani e, vatandaş bunu istiyor. İş ciddiyete binince daha da pazarlığımız olacak. Değerli arkadaşlar, ben müşteriden yanayım. E, elimden geldikçe e, müşterinin menfaatini düşünüyoruz. Gerek ben, gerek Sinan Bey, gerek Ali Bey, e, bir ekip olarak çalışıyoruz. Elimizden geldikçe siz değerli dostlara güzel hizmet vermeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla videomu bağlıyorum. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.